Yani bu, bunlar için bunlar için nikah önemli değil Kübra.
Onlara hediye edelim ha. Babam boynunu asar artık nikah şeyimizi.
Yani bu ve bu aile için nikah cüzdan önemli değil. Anlatabiliyor muyum? Hiçbir önemi yok.
Kime göre, neye göre?
Ama öyle değil. Yani bu
Peki istemeyen insan biz Bakırköy'e gitmedik mi?
ne zaman?
Bakırköy'e gitmedik mi işlemler için?
Gittiğinizde ne oldu Kübra?
Peki yapmak yapmak istemesen kalkıp gider miydin?
Yok. Ben, ben senin açından bir şey söylemiyorum.
Kısacası aynen.
Sen gittin.
O kadar müracaatta bulunur muyuz canım?
Sen akıllı bir kız olduğun için hemen şeyden geçtin.
O kadar gidip kan verir miydik? Şunu yapar mıydık? Bunu yapar mıydık?
O testten geçti. Senin evlenmene herhangi bir sakınca yok dedi. Bu şahısa dedi ki e, senin dedi altı yedi sefer.
Tamam da orada işte bir sıkıntı olmuş. Sen tanıdıkların olduğunu söyleyince
Kızım ben nereden tan? Bak bak böyle yapıp da insanları tövbe altına bırakma.
ama hep söylüyor. <coughs>
Gerçekten tövbe altına. Senin sonra şeyin var bak. Yani ceza durumu var.
Neyim var benim?
Böyle kurumları böyle tövbe altına bırakma.
Ama sen açtın.
Ama işte dikkat etmen lazım.
Sen yaptın.
Bak geçen Seda Hanım'a ben çok üzüldüm burada konuştuğum laflara.
Sen şikayetçi oldun.
Yani eşinden de özür dilerim ayrıca onu. Çok şey yaptım. Bunlar iyi şeyler değil ya.
Yo, ben yalan bir şey söylemedim ki.
Ama Seda Hanım'a bu kadar çok şey yaptım.
Ben gözümün önünde olmuş bir şey.
Ben hakikaten üzüldüm. Hadi ben o lafları yerim.
Sen onu, sen el alem sen onun,
Hiç, hiç isimler ve isim vermeyin Hikmet Bey.
Ben baban olarak yerim ama o, o kadının ne günahı var?
sen onun nesini savunuyorsun ya?
O, bak neyse onu kapat.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben
Sosyal medyada insanlar sevmediği kişiyi takip eder mi?
Yazıklar olsun. Vallahi yazıklar.
Hani öyle bir şey yok da. Hani madem bir hırsızlık olmuşsa o kişiyi siz gidip sosyal medyada takip eder misiniz?
Çevremize yazıyor. Her şey herkese yazıyor. Böyle böyle yaptı. Önümüzü kapatıyor.
Ben olsam etmem. Engellerim
Ve önümüzü kapatmaya
hayır
karşıma çıkmasını.
çalışıyor.
oradan nereye gelmek istediğini anlamadım yani.
Hala iftira atıyor bize.
Oradan nereye geliyor?
Çünkü çok yalan konuşuyor.
Yani hırsızlık yapan bir insan kimliğini mi bırakır ya?
Çok yalan konuşuyor.
Ben tekrar özür dilerim senin adına. Lütfen, lütfen bir daha şey yap.
Tamam mı? İşte diyor ki,
Tamam kapatmıyorsun.
Yani
ha, yok konuşacağım, ben buraya konuşmaya geldim.
Heh, yok. Tamam konuş da ikimiz hakkında konuş.
Ben oraya konuşmaya geldim.
E, tamam.
Konuyu açtım, ben de konuyu dile getireceğim.
Tamam kapatın. Şimdi sen geleceğin hakkı, bak sen geleceğin hakkında
O küfürle
o
konuşuyorsun.
ben sözüm kesince ben konuşacağım.
ikizi hakkında konuşuyor. Sen şahıs diyerek de konuşuyorsun bana oradan.
Sen geleceğin hakkında konuş güzel kızım.
Tamam, konuyu açtım, ben de bu konuyu bitireceğim. Sen onu tanımıyorsun, sen tanımadığın kadını bana nasıl savunuyorsun?
Tamam sen şimdi bu önümüzdeki süreçte neler yapacaksın? Onu anlat.
Herkesi bize karşı öyle savundu.
Konuşmayacaksan ben çıkabilir miyim?
Herkesi bize. Yok diyor birilerine
Oturun lütfen.
O süreci kapat.
kavga ettim diyor.
Konumuz Seda değil.
Sen şimdi geleceğini düşün. Sen
Kübra,
Konumuz
ne yapmayı düşün? Ne yapmak?
Kübra sırf sana la, lan oğlum dediler diye ben ne yaptım?
evlilikle ilgili konu. Kübra, konunun dağılmasını istemiyorum.
Allah aşkına.
Evet. Şimdi bu konuyla ilgili şikayetler yapılmış. Bir dava süreci var. Oradaki mahkeme kararını bekleyeceğiz. O ayrı bir süreç.
Ben oradaki o kelimeyi kullandım.
O olaydan bir sene geçmiş.
Madem yalan konuşuyordum, niye kendini
Tamam.
Yani
savunmadı o zaman?
Mehmet Bey, ama Hikmet Bey, şimdi o konuya hiç girmeyin.
Tamam. Ben de kapatmaya uğraşıyorum.
Hanımefendi şikayetçi olmuş, işte mahkeme süreci olacak. Ceza alırlar mı almazlar mı bilemiyoruz.
Yalancı ya. Ya iki gün nerede kaldık? Bir gün bile kalmadık.
ya, yarım saat kalmadık, yarım saat.
Peki,
Polis
Ya bu
e,
dedik seninle
böyle
Kübra,
dalga mı geçiyorsun dedi.
yalancı bir
Kübra zamanı
Şimdi
insan ya.
güzel harcayalım.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bu olaya müdahale edeceksin olaya. Çünkü çocuğun e,
Kübra, zamanı güzel kullanalım.
Zaman, e, zamanın kötü yanı benim canım.
yetişeceği ortamı görmek isteyecekler.
Siz güzel harcayın orada
Yani bu
Evet.
ama.
ne yapmayı düşünüyorsun bu ortamda?
Evet.
Pozitif.
Tamam, biz zaten her şeyi yoluna sokuyoruz. Her şey yoluna giriyor.
Şşt.
Pazartesi bekle de gör. Bekle de gör, çok pişman olacaksın.
Tamam pazartesi ne yapacaksınız?
<coughs> Öğrenirsin.
Öğreneceğiz. Gittiniz olmadı nikah ne olacak?
Ya niye olmayacak ya? Niye olmasın ya?
Nikahsız devam ederiz eğer olmazsa nikah.
Evet.
Ne diyor?
Hiç Hikmet Bey, devam edin.
Nikahsız devam ederiz.
Yani ne olacak yani?
Ama senin derdini ben biliyorum. Benim çevrem bana bir sürü kelimeler kullanıyor, bir sürü şeyler yazıyor. Ben bugün de e, kuzenin diyeyim, amcanın kızı, işte nikah başvurusuna gidecekler mi falan paylaşıma hayır yazıyor. Ona ne oluyor? O kim? O gitsin kendi ailesine baksın.
Öyle değil mi? Bunlar hepsi senin düşüncen.
Ben bizzat gördüm. Benim hakkımda yorum yapamaz.
Hayır.
Gelsin benim suratıma konuşsun.
Herkes Kübra'yı engelledi, bir de aile mi? Ne?
Hayır yani bu şeyleri şey yapmana gerek yok.
Neyse.
Yani karar senin yani.
E siz de bütün insanları
En
Yani.
susturmanın
son karar senin de mesela.
Yani.
Abdullah yolunu bulun.
Benim kararım belli.
Ya iyi de tamam, nikah kıydıktan sonra ne olacak?
Ama insanlar seni doğru yola
Yani hepsi
Susacaklar.
teşvik ediyor.
herkesle bizimle konuşsalar size biz içimizden gelir mi artık onlarla muhatap olmak, konuşmak?
Yani burada şu anda önemli olan bu kısa bir süreçte bazı atılımlar yapmak zorunda.
Şahsen ben, ben benim içimden gelmez. Yani kimseyi zorlamam. İster konuşsun, ister konuşmasın.
Gelecekler bakacaklar bu evde bir yerden para giriyor mu?
O onun hayatı. Onun, herkesin evli olsak bile onun da özel hayatı var.
yetmiş iki yaşında bir adam kasaplık dükkanda yapacak. Hem evin kirasını verecek.
Ama Esra ablacığım öyle lütfen.
O adama yazık değil mi?
Ama sen bilmiyorsun ki.
Öyle yani.
Sen biraz bize güvenip de siz yaparsınız kelimesini kullanmıyorsun.
Peki ben size güveneceğim. Bu sekiz aylık süreçte ne yaptın? Ne yaptın? Söyle bak.
Su verelim Kübra Hanım.
O sekiz aylık o sekiz aylık süreçte zaten sen de çok sıkıntılar
Ne yaptın mesela?
Hayır, siz gelin.
yaşattın bize.
Ama şu
Ben
Eda Hanım veriyor,
öksürüyorum.
sana ne süresi yaşattım?
buyurun.
Binlerce kez,
Eda Hanım veriyor.
Eda Hanım size zahmet lütfen, teşekkür ederim.
binlerce kez Bakırköy'e geldik. Söylemedin mi? Dedi ki,
Canım sekiz ay süre, süre zarfında birbirimize ne kadar zaman güzel ayırdık, birbirimizi ne kadar güzel tanıdık.
Söyle.
Ondan sonra ailemizin bize yaptıkları,
biliyorum evet.
Bunlar hep boş hayaller.
Tamam.
Yani bunları sen boş ver.
beraber pikniğe gittik, beraber eğlendik, yedik, içtik, tozduk, çalıştık.
Kübra. Bunlar boş işler.
Yani bunları yaptık.
Teşekkür ederim.
Yani sekiz ayda bir işe mi girdiniz? Eve bir gelir mi elde ettiniz?
Her şeyi iş bulup çalışmak değil sayın babacığım.
Kübra Hanım'la konuşuyor, baba kız konuşuyorlar.
Bir ses, bir S S K güvencen mi var? Hiçbir şeyin yok Kübra. Yani hiçbir güvencen yok yani.
Yani
Ee, ne yapalım yani, ölelim mi? Biz, biz her türlü başımızın çaresine bakarız. Kimseye de ihtiyacımız yok.
Ama bunu, bunu sosyal... <clears throat>
Yani her seferinde beni bir şeylerle korkutuyorsun. Yok sen cezaevine, sen cezaevine gireceksin diyorsun.
Ben sana hayatın gerçeklerini anlatıyorum. Ben korkutmuyorum sana. Ben sana hayatın gerçeklerini söylüyorum.
Senin çocuğunu alacaklar diyorsun. Çocuğun kliniğe yatırılsın istiyorsun diyorsun.
Ben şu...
Sen benim iyiliğimi vallahi de istemiyorsun. Ben artık buna kanaat getirdim.
Yemin etme bak sen Allah aşkına yemin ediyorsun. Yemin etmene gerek
Ama
Ama şu
yok.
ya sen,
soru...
böyle.
ben, sen benim böyle sosyal güvencimden
Kübra,
Yemin etmene gerek yok.
ve işimden bahsediyorsun da peki senin kardeşin ne yapıyor?
Kübra, şu soru önemli bir soru. Planlama yaptınız mı?
Ha elli beş yaşında bir kere bak Kübra'nın da dedikleri doğru.
Abdullah Bey,
Yani kardeşim bir maaş getirmiş mi Kübra'nın dediği gibi? He?
siz kendi
Boş
Onun o muhabbeti
ailenizle ilgili yorumları
ver, onlar
ne yani?
yapın.
konuşulmuyor.
Ya siz kendiniz diyorsunuz ya Esra abla, yani bana da burada neler neler deniliyor.
Kübra Hanım,
Onu niye konuşmuyorsunuz burada?
Kübra Hanım, e,
Buyurun.
Yani aman cezaevine girdik çıktık ya aman.
babanızın şu sorusu çok kıymetli bir soru.
Aman.
Babanızın şu sorusu kıymetli bir soru. Kızım hani e, bir nikah işi olacak mı? Bu konuda meraklı ve istekli bunu söylüyor. İki, bir planlama yaptınız mı? O planlamada ne demek? Sen o planı ve düzenini oturtursan sana engel, evliliğine engel hiçbir durum yok demek.
İş konusunda diyorsan zaten giyimler var.
E niye kaş bıyık
Kızım bak,
Hala duruyor. Bunlar
alacaktı?
sosyal
Tamam onu
zaten yapacak.
güvencesi olan bir iş.
da alırız. Ek iş o da.
Sosyal güvencesi. E geldim benim yaşlarıma nasıl emekli olacaksın?
Yani.
Nasıl bir...
E belki çok iyi birikim yapıp pastane açacağız. Bu benim en büyük hayalim ki zaten bunu da gerçekleştireceğiz inşallah.
İnşallah.
Yani
Allah'ın Allah'ın izniyle
Hastane mi
bunlar hep hayal
inşallah.
açacaksınız?
ama dünya, yaşantımız
Canım inşallah.
Ya çünkü
hayal değil yani.
Pastane mi, hastane mi?
yok hastane demek, pastane de.
Hastane.
Hastane o güzel pastalar yapar, yaş
Pastane inşallah.
Hem de
pastalar yapar.
Valla geleceğin mesleği kaş bıyık.
profesyonel usta yani. Öyle yapamadığı pasta yok yani Kübra'nın.
Ee, Abdullah Bey hiç bak ekmeği uzakta aramayın.
Tamam işte ya, onu ama ben size dün dedim zaten kaş bıyığa başladım Esra abla dedim.
Tişört de satmayın. Bilmediğiniz alanlarda koşmayın. Uzmanlık alanınız kaş bıyıksa girin yaşadığınız bölgede kendinize böyle mini minnacık bak şu kadarcık metrekare, tamam mı?
Evet onu söyledim biz ben size dün. Evet. Evet.
Bir de yatıp kaşın alınca bir koltuk lazım size.
Koltuk aynen Esra abla biliyorum.
Seyyar olsa da olur.
Evet.
Bu işi yapın.
Tamam Esra abla ben eşimle de konuştum.
Ya evde bile yapıyorlar.
Onayını da aldım eşimin. Ben çünkü eşime her şeyi danışıyorum. O da bana, ben de ona. Yani biz e, ha, ilk çıktığımız zaman ne oldu? Ne demiştik?
İsterseniz sizi bir kuaföre yerleştireyim Abdullah Bey.
Ne demiştik?
Bir kuaförde çalışın.
Tabii nasıl isterseniz Esra abla olur. Olur yani niye olmasın?
Onaylar mısınız?
Ben çok isterim.
Sigortalı Hikmet Bey.
Ben çalışmayı çok seviyorum yani.
Ben onaylarım da
Alırlar mı diyorsunuz?
yok yani, böyle bir şey yok yani. Ben şimdi gene konuşmak istemiyorum.
Ya nasıl şey yok? Baksana ne güzel kaşlarımı almış böyle tertemiz.
Bak Kübra, ben sana diyorum ki hayatın gerçeklerini görmen için en az bir hafta kendi yavaşına durman lazım.
Bak. Bak sayın babacığım kızını ne kadar mutlu ediyorum.
Uzmanlardan şey yapman lazım.
Görüyor musun? Nasıl yüzünde güller açıyor.
Ondan sonra gel baba de ki ben tamam de, buna razıyım de. Ben de ona göre önüme bakayım, sen de önüne bak.
Ya şimdi aradan zaman geçiyor.
Nasıl?
Benim bir sıkıntım olsa ben zaten yanında durmam. Nikah ben de istiyorum. Ben güvenmesem zaten nikah yapmam. Derim ki çocuk hakları benim üzerimde olsun. Benim de işime gelir derim. Mantıklı düşün biraz.
Mantıklı düşünmüyorsun.
Yok ben çok mantıklı düşünüyorum.
Hiçbir mantıklı düşünmüyorsun. Hiçbir altyapın yok.
Şimdi bu kız... Ya. <laughs>
Bir, ev, bir evin bile yok. Yarın öbür gün annesine, annesine babasına bir şey oldu.
Ya şimdi ev başladı. Sosyal güvence bitti, ev başladı, şu başladı. Ya sayın babacığım her şey ev değil değil.
Ne olacak? Şimdi, şimdi babası bakıyor eve.
Her şey araba ev değil.
Babasına bir şey oldu Allah korusun. Ne olacak şimdi?
Hikmet Beyciğim,
İnsan parasız da mutlu olabiliyor.
Bu
Hikmet Bey.
Neyse
Yani
evin kirası var, şeyi var.
bu
Bunlar
garibanız diye
kadar
Bir
nasıl yapacak?
yeter.
dakika Hikmet Bey, o kadar uzun düşünmeyin.
burada iki buçuk üç aydır garibanız ya. Siz de var ya bizi yani illa bitirdiniz, sizi öldürdünüz, bitirdiniz ya.
O kadar düşünmeyin. Evlendikten sonra Abdullah Bey maşallah hani lafa gelince şeyi çok, kelimesi çok.
Vallahi billahi ya.
Bulurlar yolunu ya. Size ne? Hayat onların, bak ne diyorlar aslanlar gibi.
Ya sen var ya Allah'ım yarabbim ya.
Biz ilişkimizin arkasındayız diyorlar.
Kurban olurum sana ya.
Bak ilişkimizin arkasındayız diyorlar.
<laughs>
Bırakın yan yana kalsınlar.
Sayın babacığım.
Yapma şunu.
Allah Allah daima hani yani ben bize dua edin ya. Rabbim bakın bizim yüzümüze baktı.
Ya hakikaten ben iğreniyorum bundan ya.
Yani bak biz iyi insanlarız.
Gerçekten iğreniyorum ya. Ya hakikaten iğreniyorum. Ben bugün Sultanahmet'e gittim.
Niye iğreniyorsun sayın babacığım?
Allah kabul etsin.
Sultanahmet'e, o şeye gittim. Ee, neyse söylemeyeyim. Bir kuruma gittim orada.
Cumanız da mübarek olsun bu arada.
Hı hı, buyurun.
Yani gerçekten insanlarımız çok büyük.
Aynen.
Bana çok Şey yapıyorlar, rağbet ediyorlar. Anlat.
Sokakta nasıl tepkiler size karşı?
Çok olumlu tepkiler var. Bu şahısa karşı çok öfkeliler.
Bize de olumlu.
İnanın ki bugün bu öyle.
Hayır, bana bana da bize de çok iyi tepkiler var.
Tramvaya bindim aynı bu şekil.
Canım fot, vallahi bizimle herkes
Bize de çok olumlu.
O kuruma girdim, kurumda beni çok güzel karşıladılar.
fotoğraf çekilmek istiyor. Abdullah boş ver. Baban baban sana haksızlık yapabiliyor.
Sokakta söylenen söylenen lafları söylüyorum.
Önemli değil. Ama sen aslan gibi karına sahip çıkıyorsun.
Esra Hanım,
Herkes böyle söylüyor. Allah herkesten de razı olsun.
Esra kızım bu işin altı, bu işi halleder, yapar, eder.
Hepsinden de. Yani.
Mutlaka bu işin bir şekilde çıkarır.
Evet.
Size çok güveniyorlar. Çünkü siz burada bir anma hizmeti yapıyorsunuz. Her şeyi biz devletimizden bekleyemeyiz, bekleyemeyiz. Siz burada bir fotoğraf koyduğunuz zaman Türkiye'de bunu her yerde görüyorlar.
Evet. Evet.
Gerçekten bir anma hizmeti yapıyorsunuz.
İnşallah pazartesi günü Abdullah, Abdullah hadi bugün hayırlı bir gün.
Tamam da biz buraya ne yapmaya geldik? Biz kötü bir şey yapmaya gelmedik ki. Biz Esra abladan yardım istemeye geldik. Bunu açık açık söylüyoruz.
Ağzınızdan Abdullah Bey, siz benden evlenme konusunda yardım istiyorsunuz.
Evet Esra abla geldim.
Ben de bu konuda size yardım yapmaya hazırım. Pazartesi günü nikah başvurunuz için sizi e, bu başvuruları yapmak üzere işte evde misiniz, otelde misiniz, nereden aldırsam harekete geçer misiniz?
Tamam. İnşallah Esra abla. Geçeceğiz inşallah Esra abla. Başımıza bir şey gelmezse, yani bir sıkıntı olmazsa inşallah olacak.
Tam biz ikametgahımız konusunda bilgi veririz zaten.
Şimdi Kübra... Yapabilir miyiz bunu yani?
Yapa Esra abla niye yapamayalım?
Süreci görebilmek için bundan sonraki adımlar, atıyorum bir engel var mı, yok mu, olur mu, olmaz mı, her şeyi görmek için.
Hayır Esra abla niye engel olsun ki? Sadece engel şuydu. Sayın babacığım olup olmadı konuşmaları, iftira atması.
Sen git babana baba de, bana baba deme. Git o kasapta baban var ya.
Sayın babacığım, sayın babacığım kalkıp bakın işte bak böyle yapıyor.
Tamam mı? yetmiş yaşında adam çalışıyor, sokaklarda sür.
Bakın böyle yapıyor. Gibi çalışıyor.
yetmiş yaşındaki babanın ekmeğini şey yap.
Bak kızının yüzünde güller açıyor.
He.
Bak
He.
Nereden biliyorsun çalışmadığını?
yüzünde güller açıyor.
İnsan utanır o babanın ekmeğini yemeye be.
Nasıl mutlu ediyorum görüyorsun değil mi?
He.
Aslan gibi de sahip çıkıyorum karıma.
Ben o soğuk ellerle o et kestiklerini gördüm orada.
Anladın mı? Ya aslan gibi de sahip çıkıyorum karıma.
Baban kasap mı Abdullah?
Kalkıp burada, burada evet.
Çok özür dilerim, hiç kavga etmeyeceğim. Abdullah, baban ne iş yapıyor?
Babam kasap, normalde ayakkabıcı.
Ee, peki kasapçılık mı yapıyor şu anda?
Evet.
Ee, abinle mi çalışıyorlar?
Evet.
O dükkanda kaç yaşında baban?
altmış sekiz yaşında, yetmiş.
altmış sekiz maşallahı da var. Yani çalışan demir e, pas tutmaz derler.
Aynen. Yo bab babam normalde hayır. Evde canı sıkılıyor diye gidiyor Esra abla.
Dükkanda bravo. Dükkanda kim kim çalışıyorlar?
Babam, abim, eniştem.
Enişten.
Aynen.
Aslında bir aile şirketiniz var.
Ya Esra abla ben oraya o konulara girmek istemiyorum.
Hayır hayır şu açıdan sor. Bir yere girmiyorum.
Tamam şimdi ya hayır. Şimdi öyle konuşuyor da senin kardeşin bir kere. Bir kere bir çalışıp para getirmiş mi?
Abdullah, kötü bir şeyden bahsetmiyorum.
He? Kendi kardeşine bak. Benim ailemden bahsediyorsun ya.
Hiç hatırlamam.
Abdullah Bey.
Bizim sabıka kağıdımıza bakın, nokta kadar bir şey bulamaz.
Maaşını getirdi mi? Bak senin niye? Kardeşinin bile saati, doğalgaz her şey senin üstüne.
Lafları böyle çevirme. Lafları böyle çevirme, tamam mı? Ben sana diyorum ki yetmiş yaşındaki baban gidip o soğuk kış günü et, et kesiyor, tamam mı?
Niye? Sen Kübra'nın getirdiği parayla onu bunu ödüyorsun. Niye? Ne alakası var? Senin kardeşin de evinde
Tamam. He. He.
Abdullah Bey.
yatıyor, yan gelip yatıyor, çalışmıyor, ona bakıyorsun.
Lan sana ne?
Ha?
Oturun.
Doğalgazı da
Sana ne?
E benim babamdan sana
sonuna kadar açıyor.
Kimse dilenmiyor.
ne? Benim babamdan sana ne?
Dilenci. Kimse dilenmiyor.
Ha?
Dilenci.
Ne?
Hikmet Bey, ne olur, ne olur.
Sensin dilenci, ben mi dilenciyim?
Hikmet, Abdullah Bey size şunu sor.
Vallahi. Vallahi.
Şey,
Benimle muhatap olma ya.
En azından kimseden para istemiyor.
Bak bak gitmem pazartesi.
Gidip de gidip de
Bak gitmem.
e gitmeyeceksin
peçete satıyor alnının teriyle.
Harbi gitmem.
Ne
Ey gidi
zaten.
var?
Kübra'yı, ey gidi Kübra'yı.
Bak benimle böyle konuşmayın, yeter artık size. Tamam mı?
Oo.
Bir ne dedi anlamadım.
Harbi yani.
Abdullah Bey, enişteniz, babanız, abiniz beraber bir arada çalışıyor.
Esra abla biz o zamanlar konuşmuyordum. Ben onlarla konuşmuyordum.
Ben onu merak etmiyorum. Ben başka bir şey soruyorum. Bak, ailedeki üç kişi ortak bir uyum sağlıyor.
Tabii. Evet.
Sen de babanla yaşıyorsun değil mi?
Evet.
Ee, annem, baban, sen, Kübra.
Evet.
Babanla ilişkilerin nasıl?
Babamla ilişkilerim yani bir iyi, bazen iyi oluyor, bazen kötü oluyor.
Babanın sana böyle en güvendiği konu nedir?
Yani babam her konuda güvenir bana, sıkıntı değil.
Hangi konuda güvenir sana?
Her zaman iş konusunda güvenir. Der Abdullah her zaman işinde başarılı. Yani iyi yani. Tuttuğunu koparan yani. Helal olsun der.
Hangi konuda kızıyor sana?
Bana mı? Bana e, Kübra'la aramızda hayır
Babası ben merak ediyorum niye gelmiyor?
Hikmet abicim ne olur? Hangi konuda kızıyor?
Kübra bana bana bazı hayır bana kızdığı yok ki.
Hı hı.
Ha bana kızdığı yok normalde.
Ya sadece diyor ki hani eşini üzme diyor yani.
Sadece bazı konularda hani iş bulamama nedenimden oğlum hani çalış hani işine gücüne bak demesinden e, kayınpederin sana ne kadar kötü davransa gelip işinizi bozsa bile sen yine işine gücüne bak bir şey olmaz.
Genel olarak şey yapıyor.
Giyimler de hazır. Ben zaten babamdan tutup da giyimleri alıp da pazara çıktım.
Abdullah, onları sormuyorum. Kübra ile ilişkini e, baban destekliyor mu?
Hayır başka bir şekilde kızmıyor.
Hayır hayır, destekliyor mu ilişkinizi?
Kızmıyor yani. Tabii ki de her zaman destekliyor. Benim ailem Kübra'yı öyle bir kabullendi ki gelinden ziyade kızları olarak da kabullendi.
Pabucun dama atıldı. Pap
Kızları olarak.
Aynen öyle.
pabucun dama atıldı.
Ama mesela
Bu bir dakika, bir dakika,
Pabucun dama atıldı
şimdi
bir dakika. Bu peçete satma olayını baban destekliyor mu?
doğru yani. Ve ve buna ve e, kalkıp Kübra'nın gelip
Bu peçete satma olayını baban destekliyor mu?
babam, ben sorayım, biliyor mu baban peçete sattığınızı?
gelip ha, babam mı? Babam dedi hayır dedi satmasın oğlum dedi. Ben dedim baba ben dedim istemiyorum satmasını. Ben de kendisi zorla geliyor.
Ya
Kızdı mı bundan dolayı sana?
Ha, kızdı bize.
Şimdi onu soracaktım.
Bize bana kızdı.
Babanın bu konuda,
burada yalan yağmur gibi yağıyor
Bana kızdı.
hayır hayır, babanın
ya. Yağmur gibi ya.
Hayır babam kızdı bana. Ama dedi oğlum dedi.
tepkisi var.
Ama dedi e, yine dedi helal olsun dedi. Kübra'nın dedi böyle konuşması düşünmesi.
Baban bir ara ayrılmanızı istemiş sizin.
Babam mı?
Baban yani aslında Kübra'nın senden uzaklaşmasını istemiş, üzülmesin diye.
Hayır ya. Hayır istemedi. Yalan. Hayır.
Ne zaman?
Ama bak bunu çok yakınından biliyorum.
Öyle bir şey yok. Hayır öyle.
Net biliyorum.
Hayır. Şimdi Esra abla bakın.
Abdullah.
Aile içinde her şey olabilir.
Hı.
Yani tartışıp kavga edip o kırıcı sözler olabilir, şunlar olabilir. Önemli olan tekrardan hatamızı anlayıp o kırıcı sözleri anlayıp bir araya gelip birbirimizden özür dilememiz.
Ba Abdullah, Abdullah bak çok yakınından çok önemli bir bilgi aldım.
Evet.
Ee, baban Kübra'ya dönüp kızım bu adamdan sana koca olmaz, eş olmaz gibi büyük o kırıcı sözlerin söylendiği bir gün yaşandı sizin evde.
Evet. Evet.
Hatırlıyor musun o günü?
Ya tamam illa yaşanmışsın. Olabilir de olmayabilir de Esra abla.
Hatırlıyor musun Kübra o günü?
Yani sırf onlar söylediği illa ayrılmamız mı lazım? Bitmesi mi lazım?
Hayır, ben size ayrılın demiyorum.
Ki ne evlilikler var bugüne kadar.
Kübra o günü hatırlıyor musun?
Diyecek.
Bu çocuktan uzak dur dediği günü hatırlıyor musun?
Yani hiç öyle bir şey söylediğini ben hatırlamıyorum ya.
Bence gayet iyi hatırlamanız lazım.
Gerçekten hatırlamıyorum.
Hayır şimdi öyle bir şey yok. Eğer varsa bile bakın ben yine ne diyorum. Eğer öyle bir şey varsa bile e bunun her üstesinden gelebiliriz. Ama öyle bir şey olmadı Esra abla.
Hiç olmadı.
Niye? Evet olmadı. Niye olsun?
Nikahınızda baban yanınızda olacak mı?
Tabii ki de olacak. Ailem her zaman destekliyor zaten. Ama o Kübra'nın ailesi Kübra'ya attı.
Şu an babanla annenin arası, şu an babanla annenin arası bozuk mu bu olaylardan dolayı?
Kübra'nın ailesi, yengesi, dayısı, amcası herkes Kübra'yı engellemiş. Hayır. Hayır yok. Hayır. Gayet çok iyiler, mutlular.
Adamın huzuru tamamen gitti ya.
Aksine yani çok makara insan annenle baban.
Ya Esra abla ben e, sayın babacığımla e, saygımı bozmuyorum. O hep konuşuyor.
Hikmet abicim bugün pozitifiz ya, pazartesi gidecekler.
Hep anlatıyor. Ve ben Allah bir dediğine inanıyorum sayın babacığımın.
Şimdi ben efendim pazartesi günü bütün işlemlere başlıyorum artık.
Onun dışında hiçbir şeye inanmıyorum.
Bugün bütün işlemlere başlayacağım.
Ama güzel gelmen lazım.
Buna
Hanginiz bakalım daha hızlı olacaksınız?
Bu değil, Abdullah adım.
bu
İşim, işmi var.
Adım Abdullah.
yani bu bu parmaklıkların arasına girecek yani.
İşimle, işimle.
Anladın? Kübra'nın da aklı başına gelecek. Bugün tarihlerden kaç? yirmi üç Mayıs iki bin yirmi beş.
Niye, niye, niye parmaklıklar arasına gireceğim?
Ben on iki Mayıs on iki Mayıs iki bin yirmi altıda buraya geleceğim.
Niye gireceğim? Ne yapmışım ben? Tamam, bir dakika, ne yapmışım ben?
Kübra'nın elinde güzel bir pasta yapmış şekilde sizin doğum gününüzü kutlayacağız.
He?
Ben bunun sözünü veriyorum.
Ne, bir dakika, ne yaptım ben parmaklıklar arasına gireceğim?
Kübra o konuma gelecek yani sizin sayenizde.
Ne yaptım ben?
Ben senle böyle yaptığın sürece yan yana bırak karşı karşıya bile gelmem.
Aa.
Güzüm ben sana diyorum ki o senin bir
Açık ve net. Sen yıkıcı,
Ya
hafta kendi başına kalman lazım.
sen yıkıyorsun.
sana ben bir şey diyeyim mi? Ya
Sen yuva
Bir
sen kızının hakkında
yıkıyorsun.
hafta kendi başına
ne, ne? Bir
Sen
kalman lazım.
dakika.
yuva yıkıyorsun.
Kübra çocuk mu? Çocuk mu Kübra? Bir özel şeyi var mı?
Esra Hanım,
Engelli mi?
Bilerek böyle yapıyorsun ki
Veyahut da raporu var mı?
Esra Hanım,
sinirlensin bana satarsın.
Hayır.
Amacın bu senin.
Yok, hayır.
Senin amacın bu.
Sinirlenme aşkım.
bak ben bugün gittim doktordan senin raporunu aldım.
Aşkım bir şey değil mi? Bak bir. Bana bak bir.
Ne rapor aldın?
Bak bak. Bak.
Hani o gördüğün tedavi var ya, onunla ilgili ne kadar düzgün bir tedavi süreci geçirdiğine dair, tamam mı?
Ben hiçbir sıkıntı yok. Hayır. Hiç sıkıntı yok aşkım.
Ondan sonra bununla tanıştığında tekrardan ilaçları ne şekilde aldığını bugün gittim ben raporunu aldım.
Tamam, elinden geleni ardına koymadı, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devletimiz, her şeyimiz var. Bak kelimede her şeyi söyleyebilir.
Bundan sonra adli kurumlar konuşacak, adalet konuşacak, tamam mı?
Seni tahrik ediyor. Tahrik ediyor. Tamam, adalet konuşsun, tamam.
Bundan sonra her şey adalet.
Hadi tamam, sıkıntı yok.
Devletimize teslim olacağız.
Aynen. Ya niye teslim olacaksın?
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Sen neyden bahsediyorsun ya?
Senin aklının başına
Ha?
Ne yapmaya
gelmesi lazım.
Asıl senin aklın başına gelmesi lazım.
çalışıyorsun? Ha? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Anladın mı? Senin aklın başına gelmesi lazım.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Yani sen
Açık, açık ve net konuşur musun?
Ben senden bir hafta rica ettim. Bir hafta kendi başına duracaksın. Bir hafta. Başka yok.
ya ço-
Açık ve net.
Bir hafta.
çocuğumuz olacak. Senin yaptığın muhabbete bak.
Ha?
Sen var ya harbi ıslah
Bir hafta.
Ben, bak ben burada söylüyorum.
olmazsın biliyor musun?
Sen böyle bir şey yapmaya çalış.
Kim, kim, kim?
Islah
Ben
Bir şey gördün mü sence?
değil mi? Ya Esra abla peki neden Kübra'ya bana inanmıyorsunuz?
İyi bir şey gördün mü?
Neden inanmıyorsunuz?
Karşınızda sizden
Bir dakika, siz baba olduğundan dolayı mı inanıyorsunuz her şeye?
hiç baba olduğundan değil, eylemlerinizdeki tutarsızlıklardan dolayı inanmıyorum.
Ne peki neyden dolayı? Nasıl tutarsızlıktan?
Varsa cesaretiniz pazartesi günü başvuruya gidin.
Ben niye her şey ona mı bağlı?
Hadi göreyim size.
Her, neden her şey ona bağlı?
Her şey ona bağlı. Her şey ona bağlı.
Her şey nikah mı?
Her, her şey nikah.
Yani öyle diyorsunuz yani.
Sizin ilişkinizde her şey nikah.
Ya canım
Bak Hikmet
Ya
ben bir şey söyleyeyim mi?
Bey'i
beni deli diye göstermeye
Ben Esra abla,
kızdırıyorsunuz.
çalışıyor.
hayır kızdırmıyorum.
Ee, onu öfkelendirmemesi gereken sizsiniz.
Ben buraya bakın bir umutla geldim. Hani diyoruz bir sözünüz vardı ya.
Beyefendi gayet umutlu umutlu konuştu.
Benim o ben o umudumu hayır ben kabul etmiyorum ben bu süre zarfında.
Tamam sen çık dışarı şimdi.
Yeter artık. Yani gerçekten de gerçekten de yeter yani ya.
Biraz sonra gel.
Ya bu böyle ya
Hadi bir turla gel bakalım. O, Esra Hanım o raporu
E, bu arada Kübra sana raporu verebiliriz, doktor raporunu.
Ne
yani
Oturun lütfen,
raporu tam?
yok senin düzeldiğine dair yani bir sıkıntı yok.
sakin.
Bir
vallahi billahi ya.
Evet evet.
tedavi gördün.
Hangi ilacı
Normale döndüğüne dair
Ya ben muhatap
kullanıyorsun?
bir sıkıntı yok yani.
olmak istemiyorum. Kübra yanlış anlama da.
Kübra. Ee, Kübra'cığım.
Olmak istemiyorum. Ben niye kendimi sıkıyorum ki?
Ben olsam ben de olmam.
Niye kendimi sıkıyorum?
Kübra.
Niye kendimi üzüyorum ki?
İnterneti iyi kullanabiliyorsun.
Vallahi billahi.
Hangi e, teşhis konulmuş, hangi ilacı kullanıyorsun, kaç miligram kullanmışsın, kaç miligrama çıkartılmış, kaç miligrama düşürülmüş, ilacı ne kadar süre kullanıyor olman gerekiyor. Bunların hepsi orada yazıyor.
Tüm suçlusu biziz. Yok telefonla çalmışım, şunu yapmışlar, bunu yapmışlar.
Yani şimdi bizim
Biz neymişiz Allah'ım ya? Ya ya neden inanılmıyor Kübra'ya burada ya?
Kübra ve Abdullah, size şunu söylemek istiyorum. Bak Abdullah, Abdullah niye?
Kübra yirmi sekiz senedir ailesinin yanına böyle bu şekilde mi gidiyor ya?
Abdullah, Abdullah niye hep savunmadasın? Niye sessiz kalamıyorsun?
Ya ama hayır ben suçlu değilim ki.
Bak, hayır hayır suç, bak su- kimse sana suçlu demiyor.
Suçlu insan sessiz kalır ya.
İyiye de e, manipüle etmeye çalışıyor.
Ha?
Bak bu Ay. Bir rahatsızlık. Sen hep böyle bir savunmada. Ya bir sakin olsana. Bak onlar babasıyla konuşuyor.
Hayır diyor ki kalkmış bana iftira atarak da konuşuyor ya.
Bak sizin karşınıza Kübra, psikolojiniz ondan bozulmasın.
ve psikolojimi bozup beni deli çıkarmaya çalışıyor.
Baban gelmiş karşısına diyor ki bak sen hamilesin.
Yok, gerçekten bozuyor. İçeri atılma derdinde.
Ya
Yani daha önce
Sen seni
neyi içeri attırmanın derdinde ne?
cezaevine girdi diye yani insanları niye bu kadar
Kalkıyor gidiyor beni şikayet ediyor, beni dövüyor.
Bir şey söyleyeceğim. Baban
yargılıyorsunuz ya?
Tanıkken sanık oluyorum.
hiç kimse değil.
Benim davada bir muhabbetim yok.
Abdullah, Abdullah,
Ha?
Beni sen nasıl sanık yapıyorsun
Kübra,
Yani zamanında bir arkadaş kurban şeyine düştü diye bu kadar ön yargılı
onu anlamıyorum. Kamera kaydı sunuyorum, reddedilmiyor,
Kübra'cığım,
olmayın ya.
reddedilmiyor ya. Ya böyle mi adalet bana?
baban hiç kimse değil.
Ba- tövbe estağfurullah ya.
Baban bir cümleyle Abdullah'ı içeri attıramaz. Ama Abdullah'ın işlenmiş ve ceza alması gereken işlediği bir suç varsa adalet önünde hesabını verir.
Suç, suçum varsa aynen.
Bunu baban yaptırmaz.
Evet.
O işlediği suçtan dolayı bu cezayı alır. Bitti. Şimdi ben seni döversem suçlu muyum? Suçlu muyum? Ve derse ki bana devlet sen bu suçu bir daha işlersen beni, ben seni cezaevine koyarım derse, ben beş yılda aynı suçu işlersem ne yaparım? Cezaevine girerim. Ben bir kere hırsızlık yaptım. Bunu aldım çaldım. Tamam mı? Devlet bana diyor ki bir daha bunu yapma diyor. Bunu yaparsan diyor sana diyor ekstra ceza veririm diyor. Ben tekrar hırsızlık yaparsam suçlu muyum?
Evet.
Evet, evet.
Suçlu muyum? Suçluyum. Diyor ki devlet bana dolandırıcılık yapma diyor. Onun cezası şu diyor. Ben tekrar dolandırıcılık yaparsam, bir de kaçarsam arada suçlu muyum? Suçluyum. Evet. İnsanlara zarar veren, huzuru bozan, işte efendime söyleyeyim onları zehirleyen işler e, ve olayların içerisinde yer alırsam, yakalanırsam suçlu muyum?
Suçluyum. Yani buradaki alemi cihan olsa, avukatım bile olsa ben bu suçu işlediysem o cezayı çekmek zorundayım. Baban sen ceza alsın dediği için Abdullah ceza almıyor. O suçu işlediği için ceza alıyor. Bunu kafandan çıkarma.
Tahrik ediyor beni, anladın mı? Tahrik ediyor.
Ama benim psikolojimi bozuyor işte.
Evet.
O yüzden rica ediyorum bu kadar saygın. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.